Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Dörtgenler konusuyla karşınızdayım. Dörtgenleri anlatmaya başlayalım görüntülü olarak. Evet arkadaşlar, bakın şimdi dörtgen neydi? Herhangi dört tane doğru parçasının uç uca eklenmesiyle oluşan şekle biz dörtgen diyorduk biliyorsunuz. Ve dörtgenin ilk olarak başlayacağımız özelliği bakın şuradaki gibi iç açıları toplamı üç yüz altmış derece. Dış açılarımız X, Y, Z ve T. Dış açılar toplamı da diyoruz ki üç yüz altmış derece. Bunları unutmayacağız. İkinci arkadaşlar özelliğimiz şu. Bakın eğer buradaki gibi şöyle komşu açıortaylar varsa arada kalan açı diğer açıların toplamının yarısı. Diğer açılardan kastımız ne? Açıortay olmayan açıların toplamının yarısıdır arkadaşlar. Ve ikinci olarak da karşılıklı bakın. Karşılıklı derken şöyle karşı karşıya olan açıortaylarımız varsa aradaki dar açı ikisinin farkının yarısıdır diyoruz. Daha doğrusu farklarının mutlak değeri, ama büyük olanı biliyorsak büyükten küçüğü çıkartıp ikiye bölersek mutlak değere gerek kalmaz. Şimdi arkadaşlar hazırsak ilk sorumuzla başlayalım. Olayımızı gerçekleştirelim. Şöyle bir yazarsak arkadaşlar, şöyle bir yapalım. Evet, birinci soruya bakalım. Birinci soru ne diyor? Dörtgenimizin dört tane açısı var ve bizden alfayı istemiş. Şöyle toplarsak bakın yüz, yetmiş, iki yüz otuz. Demek ki alfayı bulmak için üç yüz altmıştan iki yüz otuzu çıkartıyoruz. Buradan da arkadaşlar alfayı yüz otuz derece olarak bulmuş oluyoruz dedik. Yani cevap nedir? Ceyhan diye söyledik. Evet arkadaşlar, hemen baktık ikinci sorumuza. İkinci soruyu düşünelim. Şimdi ikinci soruda dış açıları vermiş alfa ile beta. Sonrasında A D C'yi yetmiş vermiş. Yani iç açıyı yetmiş olarak vermiş. Şöyle bir yazalım. Arkadaşlar baktık D C B açısını elli derece olarak vermiş ve alfa artı beta'yı istiyor. Arkadaşlar bakın burada kullanacağımız şey hani alfa ile beta nedir? Dış açı. Demek ki diğerlerinin dış açısını bulursak bakın daha rahat ederiz. Şöyle uzatıyorum doğruyu. ellinin dış açısı kaç derecedir? yüz otuz. yetmişi uzatırsam arkadaşlar yan tarafı kaç derecedir? yüz on. Ve bakın artık dört tane dış açımız var değil mi? yüz otuz, yüz on daha iki yüz kırk.
artı alfa artı beta diyorum. Hepsinin toplamı kaçtır? üç yüz altmış. iki yüz kırkı karşıya atarsak bize sorduğu alfa artı beta'yı kaç bulmuş oluruz? yüz yirmi derece diye söylemiş oluruz dedik. Devam edelim arkadaşlar dersimize. Şöyle bir dakika. Şurayı kapatıyorum. Hı hı. Pardon. Evet. Şöyle aldık arkadaşlar. Hı hı. Evet. Üçüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Evet. Üçüncü soruya baktık. Şimdi kural neydi? İki tane bakın buradaki gibi komşu olarak iç açıortaylar varsa, evet var. Alfa açısı yani aradaki açı bu ikisinin toplamlarının yarısıydı. doksan artı seksen bölü iki diyoruz arkadaşlar. Buradan da yüz yetmiş bölü ikiden sorduğu açıyı seksen beş derece olarak elde etmişiz dedik. Evet arkadaşlar, geldik bir başka soruya. Klasik sorular ama başlangıç için bunlar çok önemli. Yani eğer bunları güzel kavrarsak ilerideki düşünmemiz gereken daha farklı yorum soruları olsun, yeni nesil sorular olsun, onları daha iyi anlarız. O yüzden e, kuralları kavratacak güzel sorularla başlamış olduk. Şimdi şöyle bir baktık. Arkadaşlar iki tane karşılıklı açıortay var. Bakın karşı karşıya açıortaylar. Bu A ile C de olabilirdi. Ve bize arada kalan açıyı sormuş, alfayı sormuş. Kural neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Kuralımız şuydu değil mi? Büyük olandan küçük olanı çıkartıyorduk ve ikiye bölüyorduk. Ne için? Buradaki aradaki için. Aradaki açımız için. yüz elliden altmışı çıkardık. doksan diyoruz ve ikiye bölüyoruz. Buradan da kırk beş derece olarak söylemiş olduk diyoruz. Kolay gelsin arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi dersler diliyorum.